Üretim şekli ve saklama koşulları uygun olduğu takdirde hangi besinin yüzyıllarca bozulmadığı bilinmektedir? A. Bal, B. Pekmez, C. Tahin. Biliyor musunuz sorunun cevabını?
Üretim şekli dediğine göre balı zaten arılar üretmez mi yani? Ne üretim şekli olabilir diye düşünüyorum. Pekmez ve tahin diyorum ama Tufan hocam, size geleyim mi?
<laughs>
Geleyim. Bir geleyim ben.
Hiç böyle joker hakkı kullanıldığını görmedim. Evet hocam.
Evet, pekmezin pek çok türevi var. Dut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi, üzüm pekmezi gibi falan. Ama bizim aradığımız cevap pekmez değil. Pekmez belli bir süre sonra bozuluyor biliyorsun.
Tamam. Şimdi aklıma yattı. Çok teşekkür ederim hocam. Ben A bal demek istiyorum. Onaylıyorum.
Onayladınız. Bakalım A şıkkı doğru mu?
Çok kötü bir yerden başlamışım.